Vicdan azabı çekmedi. Hatta 30 kişi, 30-35 kişi kadar idam edilmiştir.
Benim elimdeki rakamlara göre 50 kişi. 50 yok.
Yok, o kadar yok. 30, hayır. Efendim, o idam edilenleri niçin idam edildiğini bir bilseniz. Elim titremedi. Elimiz titremedi.
Hiç yok olmasa kemikliğini istiyordu. Kemiklerini versinler bana, bir mezarını versin.
Onu istiyorum. Yani hiç olmazsa öldürdükten sonra ben ona teslim ettim. Ben ona teslim ettim. Niye böyle yaptı? Hiç olmazsa mezarını istiyorum. Çocuğum nasıl yaptı, nasıl etti? Tabii, arağız etmedi. Arkadaşları da var, kendileri de var. Nasıl yaptı, öyle de ben karşıma çıksın. Benim çocuğumun mezarını yerine bana versinler. Ben de çocuğumla beraber gideyim. Hey hocam sana yuvan tağla. Kenan evler evin yıkılsın, Kenan evler hür nalet ora.